Merhaba arkadaşlar. Bu video için like, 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 like. beş bin like olur, iki bin like olur. İstediğiniz like. Bakın Ayşe. Şimdi ona harika bir şaka hazırladım. O şakada nasıl olacak? Bakalım inanacak mı? Nasıl? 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 Akıllıyım. Akıllıyım. Allah durdu. Şurada biri var. Uyanık biri yok. Uyanık biri yok. Şimdi herkes uyuyor şu an. Ben şeyi uyandıracağım. Ay, sabahtan beri uyuyor ve ben de korkuyorum. Hadi bakalım bardağımızı dolduralım. Böyle bardağımızı da aldık. Vicdansız mıyım? Ve suyumuzu dolduruyoruz. Tam bu kadar yeter bence, çok dökmeyeceğiz. Bu orucuz, oruç, oruç mübarek olsun inşallah sayılır. Şimdi <laughs> başlattım. Zaten başlatayım. Boğazına mı kaçtı? Zaten ağzın açık uyuyordun. Ayşe bir de horlamanı duyuyordum ben senin. Ama kameradan duyulmuyordu. <coughs> Bak benim de öksürmem geldi işte. Videonu izlemek ister misin? <coughs> Yine bak nasıl uyandırdım. Horul horul uyuyordun. Annem uyandı. Şimdi uyudu. Horul horul herkes uyuyordu. Sadece ben vardım biliyor musun? Ay ay ay. Ay dur dur. Kamerayı ayarlamıyorum. Ay. Evet, tamam şimdi oldu. Bak bana Ayşe. <laughs> İyi geldi mi o sana? Hadi bak. Bay bay de kapat. Bay bay de. Bay bay de. De.
Hayır.
Bay bay.